Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu, Piyasalar Yorumuma hoş geldiniz. Bugün Mehmet Şimşek'in MÜSİAD tarafından düzenlenen toplantısında yapmış olduğu konuşmalar gündemde çok büyük etki yarattı. Yanlış anlaşıldığı söylendi. Sonra işte kendisi ekstra açıklama yapmak zorunda kaldı. Ve orada dedi ki, kullandığım ifade açık ve net olarak 2024 yılında küresel finansal koşulların daha destekleyici olacağı küresel para politikası duruşunu ifade etmektedir dedi. Yani küresel para politikasının duruşu işte faiz indirimleri olacak, daha gevşek bir para politikası görülecek küresel anlamda. Kendisi bunu daha önceden de ifade etmişti bir konuşmasında ve o zaman da bir ek açıklama yapılması gerekmişti. Aslında yurt dışına kastetti, Türkiye'yi kastetmedi falan diye bir açıklama yapılması gerekmişti. Bu iki oldu. Şimdi bu sözler neden sürekli olarak yurt dışında daha gevşek para politikası olacak, yurt dışında faiz indirimleri olacak diye gündeme getiriliyor diyecek olursanız, bence burada Türkiye'de vaktinden önce faiz indirimi yapmanın yolunu yapıyorlar diye düşünüyorum. Neden böyle düşünüyorsun diyecek olursanız, yani faiz indireceğiz demiyor, yurt dışında faiz inecek diyor. Sen niye böyle düşünüyorsun diyor böyle. Bakın ikinci paragrafta da şöyle demiş. Türkiye bölümünde ise net olarak para politikasının Merkez Bankası'nın uhdesinde olduğunu ve parasal sıkılaşmanın enflasyonu çıpalayıncaya kadar devam edeceğini belirttim. Çıpalayıncaya kadar devam edecekmiş. Yani burada bir hedefi var. 36 şu anda. Onu görünceye kadar mı sürdürecek? Yoksa Merkez Bankası 36 olacak gibi görünüyor, biz artık faizi indirelim mi diyecek. Şimdi bunlar da Merkez Bankası tarafından açıklanmalı diye düşünüyorum. Zaten öyle dedim. Enflasyonu çıpalamak demenin enflasyonun kaça düşmesi demek olduğunu söyleseler iyi olur. TCMB bu konuda açıklama yaparak belirsizliği ortadan kaldırabilir. Bakın bu şekilde de parasal sıkılaştırmanın birikimli etkileriyle dezenflasyon 2024'te başlayacaktır demişler ve 36 hedefini koymuşlar. Bunun biraz üstünde çıkabileceğini, biraz da altına inebileceğini gösteriyorlar. Kendi yapmış oldukları sunumda, Merkez Bankası'nın sunumu bu. Şimdi ben niye peki faiz indiriminin yolunu yapmaya çalışıyorlar, yolunu yapıyorlar diye düşünüyorum. Bakınız.
Açık açık burada yapılması gereken şey bir kere enflasyonun üzerindeki bu tartışmaların sonlandırılması gerekiyor. Yani TÜİK'in bu madde listesini eskiden olduğu gibi açıklaması gerekiyor. Çok az insan buna inanıyor artık. Bunu biliyorsunuz. Çok az insanın buna inandığını. Bir kere eğer doğru ölçemiyorsak bir şeyi zaten ona göre de bir yönetemeyiz. Yani doğru ölçemediğimiz enflasyonu dizginleyemeyiz, onu yönetemeyiz. Bu mümkün değil. Size bir anketten bahsetmiştim dün. Anketimiz sonuçlandı ve işte TÜİK'in ölçtüğü, açıkladığı enflasyona göre yaşadığım enflasyon daha az. Yani 64.77'den daha az bir enflasyon ben yaşıyorum diyenler %3.3 oldu. TÜİK enflasyonu kadar enflasyon yaşayanlar da 2.2 oldu. 5.5 oldu bu. Ve bunun da önemini size dün öneminden bahsetmiştim. Çünkü benim takipçilerimin içerisinde %8'i TÜİK'in açıkladığı enflasyonu da doğru bulurlar. Şahap Kavcıoğlu'nun gelmesinin de isabetli olduğunu, onun Naci Ağbal'a göre daha başarılı olduğunu filan da benim anketlerimde hep söylemişlerdir. Ve ben insanlara şöyle sorular da sormuştum. Yani faiz daha düşük olsun ama her şeye daha çok zam mı gelsin istersiniz, yoksa faiz yüksek olsun ama zamlar da daha az olsun mu istersiniz dediğim zaman, abi faiz düşük olsun ve her şeye de çok zam gelsin, biz bunu isteriz diyenler de %8 küsur civarındaydı. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani benim takipçilerim içerisinde böyle bir 8'lik varken bunun %5,5'a şu anda inmiş olması önemlidir. Ve aslında burada şu da görünüyor. Yani hadi şunlar troll diyelim. Troll olabilir diyelim. Çünkü yani 67 bile, 64 bile çok az gelirken insanlara bakın %79 böyle derken hayır bu 64 fazla, biz daha az yaşıyoruz diyorlar ama 2.2 aslında bu şekilde düşünen kişiler. Yani TÜİK'in doğru bir şey açıkladığını. Şimdi TÜİK doğru bir şey açıklaması gerekiyor ilk olarak. İkinci olarak hadi bunu bir kenara bıraktık diyelim ki bırakmamak lazım ama o zaman burada bir hedef konmalı işte. Şu anda 36 deniyor ya. Bu 36 oluncaya kadar arkadaş biz bu işten vazgeçmeyeceğiz. Gerekirse de ek sıkılaştırma yapacağız denmesi gerekiyor. Şimdi bunu bir söylüyorlar, hemen arkasından işte dışarıda faiz indirimi olacak, burada bilmem ne olacak falan diye olay sulandırılıyor. Bu 36 değil 33'tü bu arada. Onu 36'ya çektiler. Biz yarın öbür gün bunu yukarı çekmeyeceğiz.
Eğer bu patikanın dışına çıkarsa biz daha fazla sıkılaştırma yaparak patikanın içine çekeceğiz demeleri gerekirken bakın o 33'ü 36 yaptılar bile şu anda. Yani yarın öbür gün bu 36'nın 40 yapılmayacağının da bir garantisi yok. Bir de bu var. Bir de ben Merkez Bankası Başkanı olsam şuna bakarım. Ben kaç enflasyon devraldım? 38. O zaman ben enflasyonu indirdim diyebilmem için önce bir kere yıllık enflasyonu 38'in altına indirmem lazım yani. İşte 36 diyorlar. Tam o 36'yı bir görelim biz yıllık. Ondan sonra faiz indirimlerini konuşalım. Çünkü zaten tahminlere göre falan 42,5, bunu belki 45 yapacaklar, yeter diyecekler. Aslında yetmiyor. Çünkü o tahminlerde hep yanılındığını dün anlattım size uzun uzun. Bugün tekrar anlatmayacağım. Dolayısıyla yani o 45 razı olunan bir faizse o uzun bir süre sürdürülmeli. Yani o 36 görülmeli arkadaş. O 36 görüldükten sonra bu işe bakılmalı. Yıllık 36 görülmeli. 36 görülecek gibi biz şimdi indiriyoruz denmemeli. Dolayısıyla bence 2024'te faiz indirimi konuşulmamalı. Ama niye böyle konuşuluyor? Böyle şeyler söyleniyor. İşte bence şöyle, Şahap Kavcıoğlu zamanında ben çok iyi hatırlıyorum. Size de hatırlatayım. Şahap Kavcıoğlu geldi. İlk yaptığı iş gerekirse ek sıkılaştırma yapılacaktır sözünü Para Politikası Kurulu toplantı metninden çıkartmak oldu. Ondan sonra da faiz enflasyonun üzerinde oluşmaya devam edecek dedi. Ben burada dedim ki bak bir kötü niyet var burada. Bu faizi indirme niyeti var. Faizi indirme niyeti var burada. Faiz indirmenin yolunu yapıyor dedim. Ve o zaman troller çok saldırmıştı bana. Dediler ki açıkça burada enflasyonun ve faizin enflasyonun üzerinde oluşmaya devam edeceğini söylediği halde sen niye böyle faiz indirmenin yolunu yapıyor dedin. Zaman beni haklı göstermiş, trolleri haksız olduğunu göstermiştir. Şimdi zaten kafası çalışan bir insan orada o Naci Ağbal'ın metne eklediği cümlenin çıkartılmasının bu işin sonucunun faiz indirimine gideceğini anlaması gerekirdi. Ben bir tek akıllı ben değilim ki ama niyet kötü olunca, troll olununca tabii ki yani gelip rahatsızlık vermek amacıyla böyle bir şeyler savununca öyle saldırılar olmuştu. İşte bugün de bence işte dışarıda da faiz indirimi yapılıyor, bizde de yapılsın falan gibi şeylerin diyerek faiz indiriminin, erken faiz indiriminin önünü açmaya çalışıyorlar, yolunu yapmaya çalışıyorlar. Bu çok tehlikeli. Bu bize yüksek enflasyonla yaşamaya razı olacaksınız anlamına gelir. Yani daha halkı fakirleştiren ekonomi politikaları hız kesmeden devam ediyor anlamına gelir.
Eğer görüşlerinde, açıklamalarında samimiyseler çıksınlar, net olarak söylesinler. Bu 36'yı görmeden biz bu faizi indirmeyeceğiz. Bu 36'yı da yukarı çekmeyeceğiz. Eğer enflasyon daha fazla çıkıyorsa daha fazla sıkılaştırma da yapacağız. Bu faizi gerekirse 50 de yapacağız, 55 de yapacağız. Bunu söylesinler. Söylemiyor. O yüzden ben de Şahap Kavcıoğlu dönemini çok iyi yaşamış birisi olduğum için güvenmiyorum. Bana güven vermiyor arkadaşlar. Size güven veriyor olabilir. Görüşlerinizi bana anlatmayın. Benim görüşümü değiştiremezsiniz. Bana güven vermiyor. Ben Şahap Kavcıoğlu'nu görmüşüm. Onu da getiren Sayın Cumhurbaşkanı, Mehmet Şimşek'i, Hafize Gaye Erkan'ı da getiren Sayın Cumhurbaşkanı. Bu şekilde düşünüyorum ben. Bunlar bu 36 olmadan faiz indirimine başlamanın yolunu yapıyorlar bu tip konuşmalarla. Ve bu 36'yı da belki yukarı da çekecekler. Zaten 33'tü. 36 yaptılar. İşte bunu size tekrardan hatırlatmak istiyorum. Enflasyon lobisinin propagandaları konusunda çok konuşmuştum. Enflasyon lobisinin bahsetmediği şeylerden bir tanesini bugün sizinle paylaşacağım. Zaten Amerikan piyasasıyla ilgili olarak, ama önce bizim borsadan bahsedeceğim için onu sonraya bırakacağım, enflasyon lobisinin dayandığı şeylerden bir tanesini. Ve şunu bir tek hatırlatmak istiyorum. Yani işte Hakan Kara'nın bakın İstanbul Ticaret Odası giyim enflasyonunu gösterdiği bu grafiği, bu da TÜİK giyim enflasyonu. Burada bu kadar bir fark olması demek zaten Danimarka devletinde kokan bir şeyler var demektir. Yani bunun ne demek olduğunu isterseniz araştırın. Danimarka devletinde kokan bir şeyler var. Bu madde listesi açıklanmıyorsa ben bu enflasyona güvenmiyorum. İsteyen varsa güvensin. Bence bu TÜİK enflasyonu, enflasyon böyle değil yani. Siz de zaten güvenmediğinizi, benim takipçilerim iyi takipçilerdir. Bakın %79 burada, 15 burada. Yani aşırı büyük bir çoğunluk bunun bu açıklanan 64,77'nin düşük açıklandığını, gerçekten düşük açıklandığını düşünüyor. Benim yaptığım bu şeye göre.
Ankete göre. Ve bir de bugün şunu söyleyeyim borsaya geçmeden önce. Abone olan arkadaşlar var. Abonelerle paylaştığım istatistiki şeyler, grafikler var dedim. Yalnız abone olurken ben görüyorum, yani iOS'tan, Android'den abone olanlar var Twitter'da. Daha fazla para ödemiş oluyorsunuz. Lütfen web'den abone olun. Yani bir Safari veya Chrome gibi tarayıcı açın cep telefonunuzda, tabletinizde. Oradan Twitter'a girin. Oradan benim hesabıma gelip abone olun. Böylelikle web'den abone olursanız daha az para verirsiniz. Yani ben bunu minimumda tutmak istedim. 1 dolar var, 2 dolar var zaten burada. Minimum 1 dolardı ama onun üzerinden de bir şeyler kesiyor. Bana bir şey kalmıyor. Parayı zaten o kesintiyi yapanlar alıyorlar. O zaman 2 dolar minimumu zaten. Ve o 2 dolar ama burada iOS'tan işte girdiğiniz zaman Apple Store veya Android'den girdiğiniz zaman oradaki Play Store bir komisyon alıyor zaten Twitter'dan, X'ten. Onu da tabii ki size yansıtıyor. Ne gerek var yani? Ben o yüzden minimum tuttum ki troller gelmesin ve ben bir şey söylediğim zaman bir sürü böyle abuk subuk böyle yorumlar gelmesin. Bundan değer veren insanlar da minimum parayla bir şey görebilsin. Veya bu 1 dolardan bir sürü kesinti yapmasalardı ben 1 doları seçecektim zaten. Yani ama bir takım kesintiler yapıyorlar. Haklılar. O zaman biz de yani kesinti yapan adam benden daha çok kazanacaksa o zaman ben niye yapayım böyle bir şeyi? Ben de minimumda 2 dolar yaptım sizin için. Daha fazla para al, daha çok şey paylaş deniyor. O mümkün değil şu anda. Yani baştan biz 2 dolar dedik. Dolar kuru artarsa o da artacak. Onun haricinde benim onu 3 dolar, 5 dolar, 10 dolar yapmak gibi bir imkanım yok şu anda Twitter'da. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi bu Mehmet Şimşek olayının şöyle bir etkisi de oldu. Ha, şunu da ben bugün paylaştım. Dedim ki Hafize Gaye Erkan devraldı, enflasyon 38, faiz indirimlerine başlandığındaki enflasyon 19.58. Aslında doğru olan bu faiz indirimlerini başlatıp bu 19.58'i fırlattıysanız bunu bu 19.58'e indireceksiniz. Ondan sonra biz faiz indirdik diyeceksiniz. Hatta ki şu bile söylenebilir. Naci Ağbal görevden alındığında faizde enflasyon %15'ti. Bu işler ondan sonra oldu. Bu işi 15'in altına indirmeniz gerekiyor. Ondan sonra faizi indirmek iyi falan düşünebilirsiniz. Enflasyonu indirmeniz gerekiyor. Bir başarı sağladık diyebilmeniz için. Şimdi BIST 100 Efendim dün BIST %3'e varan neredeyse bir düşüş vardı. Bugün de bu Mehmet Şimşek olayıyla birlikte bakın işte şu konuşma sırasında bir yükseliş oldu. Şöyle dipte gidip gelirken bir yükseliş oldu. Bugün de %2'ye yakın bir yükseliş oldu. Hatta şu 15 dakikalıktan göstereyim. İşte şöyle bir yükseliş oldu. %2'ye de yakın bir yükseliş bugün oldu. Borsayla oynuyorlar demeye devam ediyorum. Ama düşüş trendi de devam ediyor. Onu da söyleyeyim. Yani günlükte şunu kapatalım. Günlükte hareketli ortalamanın altında olduğu için düşüş trendi devam ediyor. Tepki yükselişi buraya kadar oldu. Yani şu daha önceden size gösterdiğim şu 7630-7580 aralığındaki seviyeye kadar tepki yükselişi oldu. Zaten onu çizmiştik. Tamam mı? Bunun üzerinde belki hareketli ortalamaya kadar da gidebilir demiştim ama oraya kadar gitmemişti. Bu şekilde yani. Dolayısıyla hem borsayla oynuyorlar hem de tepki yükselişleri sınırlı kalmaya devam ediyor. Bir gün %3 düşüyor, bir gün %2 çıkıyor. Bunlar hiçbir şeyin temelde değişmedi. Bir tek Mehmet Şimşek'in sözlerinin yanlış anlaşılmasıyla olan şeyler normal değil yani. Bir güven vermiyor bu borsa bana o bakımdan. Yurt dışı için ne diyeceğiz? Ha, demin söylediğim gibi yurt dışı için şunu diyeceğim ve burada işte bu trollerin, enflasyon lobisinin bahsetmek istemediği şeyi sizlere göstereceğim demiştim. İşte şöyle, bakın bugün Continuing Jobless Claims, Initial Jobless Claims, yani işsizlik başvurularını gösteriyor. Beklenti 216 iken 202'ye düşmüş. Yani istihdam 115 bin artacak derken 164 bin artmış vesaire. Böyle şeyler görülüyor. Bütün bunlar görülürken hizmet ağırlıklıdır Amerikan ekonomisi. Oradaki PMI verisi 51.3 beklenirken 51.4 gelmiş. Yani 50'nin üzeri büyüme demektir. Kompozit de 50.9, o da büyüme göstermiş. Şimdi zamanında troller çıkıp ne diyorlardı? Amerika faizi arttırıyor, sanki enflasyonu düşürebiliyor mu? Faizi arttırmakla enflasyon düşseydi Amerika'da düşer. Düşürdü adamlar. Efendim Avrupa Birliği düşürebiliyor mu? Euro bölgesinde düşüyor mu? Onlar da düşürdü. İngiltere düşürebiliyor mu? Onlar da düşürdü. İsveç düşürebiliyor mu? İsveç de düşürdü. Hepsi düşürdü bunların.
Peki faiz bu kadar yüksek mi? Hep yüksek mi kalsın Türkiye'de? Faiz artarsa işte işler batmaz mı? İşsizlik artmaz mı? Falan diye söyleyen arkadaşlar, arkadaşlar demiyorum da troller, niye burada bu kadar faiz artarken işsizliğin artmadığını, istihdamın güçlü olduğunu, üstelik ekonominin de güçlü olduğunu söylemiyorlar? Troll oldukları için dertleri rahatsızlık vermek. Yani bir samimiyet olsa, bir gerçekleri konuşuyor olsalar şunu demeleri lazım. Ya bu Amerika bu kadar faizi arttırdı. İstihdam piyasası hala çok güçlü. Bu adamların bir zayıflama da yok. PMI verileri de güçlü. Bizde mesela PMI verileri kötü. 6 aydır bizde PMI verileri kötü. İşte İstanbul Sanayi Odası açıklıyor. Amerika'da niye değil? Demek ki her faiz artışı direkt böyle kötü etki edecek de ezberlerden bir tanesi oluyor. O ekonomi zaten güçlüyse, şirketler zombi şirket değilse Türkiye'de olduğu gibi öyle kolay kolay etkilenmiyorlar işte. Yani Amerika buna güzel bir örnek. Şimdi bugün bu veriler güçlü gelince o zaman ne oluyor? O zaman diyor ki piyasa, istihdam piyasası güçlü duruyorsa Fed belki bu kadar da faiz indirimlerinde agresif olmaz. Daha az faiz indirimi yapabilir. Hatta belki bir piyasa daha faiz indirimlerini önden fiyatlamış olabilir. Şu şekilde işte baktığımızda şu anda bakın CME'de şunu görüyorsunuz. 525-550'deyiz. Faiz indirim beklentisi 60, yani %67 şu anda Mart ayında öyle gözüküyor. Şöyle biraz daha öncesine baktığımızda mesela Aralık ayı sonunda faiz indirimi beklentisi çok daha fazlaymış. Şöyleymiş bakın, %13,5 sadece faizlerin sabit tutulmasını bekliyormuş. Şu anda %33 faizin sabit tutulmasını bekliyor. Yani piyasa biraz burada kendine geliyor. Piyasa kendine geliyorsa o zaman da borsada bir miktar satışlar olması normal. Şöyle Dow Jones'a baktığımda, şunu da tekrar açacak olsak, Dow Jones'a baktığımızda işte hareketli ortalamanın üzerine bugün tekrar çıktığını görüyoruz. Yani o dünkü satışın biraz geriye aldığını görüyoruz.
S&P biraz daha uzun süre satış olmuştu. Bugün pozitif olduğunu görüyoruz. O da şu yükseliş trendi içerisinde hala kalıyor. Nasdaq'ı silmiş miyim? Silinmiş herhalde. Bugün Nasdaq çalışması yaptım. Nasdaq'ta bakın yükseliş trendinde şu ortadaki trend çizgisine kadar gelmiş duruyor. Yani bu taraflarda bir sıkıntı yok şu anda. Amerikan 10 yıllıklarda hareketli ortalamaya kadar bir yükselme var. O da olabilir. 3 gündür hareketli ortalamaya kadar yükseliş oluyor. Oradan tekrar geri geliyor Amerikan 10 yıllıklar. Oralardan yani 4'ün üzerinde alıcı buluyor Amerikan hazine tahvilleri. 4'ün üzeri almak için iyidir diye bir anlayış var şu anda. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Yani piyasa henüz bu 4'ü kırmadığına göre bir sıkıntı görmüyor ki 4'ün üzerini alım fırsatı olarak görüyor ve tahvilleri alıyor. Hal böyle olunca altını merak ediyorsak altında da bakın bu yükselen trend çizgimiz devam ediyor. Pozitif uyumsuzluğumuz da oluşmuş durumda. Altında da ben bir sıkıntı görmüyorum. Ancak gümüş biraz daha zayıf kaldı. Orada ama altın yükselecekse gümüşün de daha yükselmesini elbette ki bekleriz. Gümüş biraz daha zayıf kaldı gördüğünüz gibi. Şöyle biraz daha yön aşağı o tarafta aşağı gibi. Ancak altın gümüş rasyosuna baktığımızda artık orada da şöyle günlükten gösterelim. Yani gene ekstrem yerlere geldiğini görüyoruz. Buralarda bakın artık negatif uyumsuzluklar olabilir. Şurada artık aşırı yükseliş bölgesine gelmiş durumda. Yani buralardan artık gümüşün bugün demeyeyim ama yani önümüzdeki 1-2 gün içerisinde, 2-3 gün içerisinde, iş günü içerisinde yeniden altın karşısında güçlenmeye başlamasını beklemeliyiz. Altın gümüş rasyosundaki bu ekstrem seviyeler nedeniyle. Yarın Amerika'da tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. Tarım dışı istihdam verisi öncesinde ve sonrasında çok fiyatlamalar da oynamalar olabiliyor. Şimdi öncelikle tarım dışı istihdam verisinin açıklandığı anda ani bir şey olur. Bu bir. İkincisi, veri açıklandıktan sonra borsa açılıncaya kadar bir hareket olur. Borsa 5.30'da açılıyor. Borsa açıldıktan sonra ilk 2 saat, tam burada saat vermek doğru değil. 2 saat diyoruz, bazen o 2,5 saat olabiliyor, bazen işte 1,5 saat olabiliyor. Bir hareket oluyor.
Ondan sonra başka bir hareket oluyor. Yani dolayısıyla veri açıklandı, hop yukarı gittik falan dersiniz. Bir bakmışsınız borsa açılınca terse dönmüş. Borsa açıldı, terse döndü, yukarı gittik, düşüyoruz dersiniz. 2 saat sonra bir bakmışsınız düşüş durmuş, tekrar yukarı gelmiş. Yani böyle şeyler olabilir. Bilmeniz gereken şey, burada dikkat edilmesi gereken şeylerden biri manşet. 170 bin bekleniyor. O ne olacak? Non-farm. İkincisi işsizlik %3.8. Yani non-farm payroll burada beklenenden daha yüksek gelir ama işsizlik de artar. 3.8, 3.9 olur. O zaman piyasa der ki işsizlik arttı. Fed o zaman faiz indirimlerinde daha sık faiz indirimi yapmak durumunda kalır. Piyasa yukarı gider. Ama non-farm payroll düşük oldu ama işsizlik de düştü. 3.8'den tekrar 3.7'ye geldi. Piyasa bunu Fed faiz indirimlerinde yavaş gidecek diye de algılar. Yani bu birlikte değerlendirilmesi gereken şeylerden bir tanesi işsizlik ve manşet. Bir de burada şey var, ortalama saatlik kazançlar var. Orada da %3.9 yıllık artışın %3.9 olması bekleniyor. Ona da bakılacak. Yani bu biraz daha beklentinin altında kalıyorsa, ha ücretler arttığı için bir enflasyon olmayacak. O zaman Fed faiz indirebilir falan gibi de algılanabilir bu. Biraz daha geri plandaki bir veri oluyor. Yani burada şey güzel ama aslında bakın. Ortalama ücretlerdeki artış işte o beklenen enflasyonun üzerine çıkmaya başlıyor artık orada. O zaman ne oluyor? İnsanların alım gücünde düzelme oluyor Amerika'da. Yani enflasyonda iyi bir düşüş elde ettiğiniz zaman bunun üzerinde de maaşına zam alabiliyorsa insanlar alım gücü artmaya başlıyor. Tabii ki Covid öncesine göre daha düştü Amerika'da. Çünkü orada bir enflasyon oldu. Ama toparlanma başlamış durumda orada. Bizde öyle bir şey yok. Bizde enflasyon artmaya devam ediyor. Bizde bir ücretlere zam yapıldı falan deniyor ama ücretler giderek asgari ücrete yakınsıyor. Asgari ücretteki artışta TÜİK enflasyonu üzerine bilmem ne kadar koyduk falan diyorlar ama pek alım gücünü arttırıyor gibi gözükmüyor. En azından belki ilk 2-3 ay bunu yaşıyor insanlar ama ondan sonra enflasyon giderek arttığı için ya da enflasyon yediği için diyelim alım gücünü, öyle bir şey olmuyor. Burada enflasyondaki gidişatındaki en büyük risk bence dolar kuru. Hep dışarıdan para gelecek ve böylelikle dolar kurundaki artış az olacak, reel anlamda TL değerlenecek deniyor.
Ama bu gibi şeyler daha evvelden de yaşandı biliyorsunuz. Dolar kuru baskılandı, baskılandı, baskılandı. Enflasyon düşüyor gibi gözüktü. Düştü yani TÜİK'e göre belki. Ama artık bir yerden sonra baskılamak mümkün olmayınca onu baskılamanın şirketlere de ihracatçıya ve turizmciye maliyeti büyük olmaya başlayınca, rezervler üzerinde maliyeti büyük olmaya başlayınca bırakmak zorunda kaldılar ve o zaman da tabii ki enflasyon tekrardan artmış oldu. Böyle riskler her zaman var. Şu anda enflasyon iyi gidiyor deniyor belki ama dolar kurunda da bu hep bahsettiğimiz hafize rampası formasyonu da devam ediyor. O ne kadar sürdürülebilir emin değilim. Bugünlük de bu kadar.